Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde sipariş olarak yapmış olduğum modelin anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelin bitmesine çok az kaldı. Onu da hemen sayfamda paylaşmadan sizlere kanalımda videosu olması istediğim modellerden bir tanesi. Modelimi müşterim krem rengi yazmaya istedi. Bu şekilde renkleri de kombinledim. E, uyumunu yaptım. Çok da güzel oldu. Krem rengimde bakın az kaldı. Tam oyayla başlı başına yetecek inşallah. Çünkü çok az bir yerim kaldı. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Paylaşımlarıma beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız da çok mutlu olurum. Sizlerin beğeni ve yorumları bizler için çok kıymetli. Modellerimin yakın çekimleri Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bakabilirsiniz. Yazmam e, Reyyan markanın gri rengi hanımlar. Ben Reyyan pardon e, Reyyan markanın krem rengi. Ben Reyyan markanın krem rengini daha çok kullanıyorum. Cenk'inki biraz sarımsı duruyor. E, Reyyan'ınki daha güzel kremdi. E, ipim de Leylak marka Ekru hanımlar. Şöyle bakın Ekru yazıyor. Numara yazmıyor. Yanına kullanmış olduğumda ben böyle kreme e, bu şekilde tonları seviyorum hanımlar. Böyle sütlü kahve tadında bir ipimiz. Bu da yine Leylak marka üç yüz doksan altı numaralı ipimizdir. Şöyle gösterebilirim. Ee, yanına bu şekilde ipimi kullandım. Şimdi yazmamızın e, hemen şöyle zürafasını nasıl yapmamız gerekiyor onu da gösterelim arkadaşlar. Zaten bitmeme gördüğünüz gibi çok az bir yerim kaldı. Bitireceğim inşallah. Hem köşesinden göstermek istediğim için size köşesine yakın bıraktım modeli, bitirmedim ki köşesini sizlere gösterebileyim. Tabii ki her zürafada da her modelde de hemen hemen e, züra köşelerimi gösteririm. Bakın ne iç noktasında bir çıkıntı, hiçbir çıkıntı yoktur. Ne de e, böyle ön yüzünde kötü bir görüntüsü yoktur hanımlar. Gerçekten köşelerime çok özen gösterdiğimi düşünüyorum. Zürafamızı iki zincirle yapıyoruz. Bakın bu şekilde iki zincirle tığlamamızı yaptık. Modelimizde hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle boncuksuz, pulsuz, sıralı oya sevenler için çok güzel bir oya hanımlar. Sizler de inşallah yaparsınız. Modelinizi ütülemeden bile şöyle bakın kalıp gibi duruyor. Hiç ütü vurmadan bile harika bir duruşu var. Şöyle arkası bu şekilde duruyor. Önü böyle sıralı, ütüsü kolay, e, hoş bir model. E, herkes boncuklu oyaları tercih etmiyor mesela. Bu şekilde oyalar isteyenler de tabii ki var. Modelimi başlangıç yerinden göstermeyeceğim hanımlar. Başlangıç yeri zaten e, zor değil. Örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Bakın şöyle başlamış olduğum yerde sizlere göstereyim.
Şimdi başlayacak olduğum yerde arkadaşlar hemen sizlere anlatayım. Krem renginde de arkadaşlar ipim az kaldı ama bütün değildi ipim. Bir ip buna gitmiyor yani, hani bir ip yetiyor mi diye düşünceye kapılmamanız adınıza bunun bilgisini de vereyim. Benim ipim yarım olduğu için bakın tam da başlı başına yetecek yani. E, bu şekilde. İlk başladığınızda arkadaşlar ipinizi tığınıza sabitlediniz. Bir mil üstü aldınız. Şöyle bir trabzon yaptınız. Bakın bu şekilde bir trabzonu yapıyoruz. Çünkü başlangıç noktası zor değil gerçekten. Zor olsa zaten başlangıç noktasından gösteriyorum zor olan oyaları. Trabzonu bu şekilde yaptıktan sonra ipimi böyle bakın bir tane zincir çektim. İpimi hafif uzattım. Buradan ilmeği aldım. Bir il oldu. Şuradan tekrar ilmeği alıyorum. Kapatıyorum. İki ilmek oldu. Tekrar alıyorum. Buradan ilmeği kapattım. üç. İlmeği buradan alıyorum. Kapattım. dört. Bu şekilde ilmeklerimizi tığımızda biriktireceğiz. yedi tane olana kadar. Buradan tekrar bakın ilmeği aldım. Bu şekilde kapattım. İlmeği aldım. Bu şekilde kapattım. İlmeği aldım. Bu şekilde kapattım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde yedi tane olduktan sonra ilmekleriniz elinizin ayarı tutturuyorsa zaten yazmanıza, e, saymanıza bile gerek yok. Buradan ipimi komple çektim. Bir tane bu şekilde kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki zincir sayısını da elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Ben üç zincir çektim, ayarlı oldu. Bir tane mil üstü alıyorum. bir, iki, üçüncü zürafadan giriş yaptım. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki. Bir zincir çekiyorum. Şu ilmeğimi birazcık uzatıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı takıldı. yedi. Bu şekilde bakın yedi tane dolguyu yaptıktan sonra hepsini bu şekilde kapattım. Buradan bir tanesini de sıkıladım. Bunu bir zincir saymıyorum bu kapattığımı. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi bir mil üstü aldım. bir, iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki. Şimdi köşesini yapacağız hanımlar. Köşesini de bakın yapmış olduğum köşeden sizlere göstereyim. Şurada neredeydi bitmiş köşesi?
Köşesine geldiğimde köşesini bakın arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. Diyelim ki köşesini buraya denk getirmek için burada mesela değil üst zürafa mı kaldı? Buradaki ayarı yaparsınız. Bu şekilde yapmak istemiyorsanız da mesela bak bazı hepsi aynı denk gelmemiş olabiliyor. Mesela buradaki batmış olduğumu da şu şekilde yapmışım. Arasında bir zürafa atlamışım. İster bu şekilde bir köşe yaparsınız. İsterse bu şekilde bir köşe yaparsınız. Ama ben size şimdi bu şekilde olanı göstereceğim. Şimdi bakın tam köşe kısmından giriş yaptım. İlmeğimi aldım. Hızlandırayım şimdi burayı. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane dolguyu bu şekilde yaptım. Bu şekilde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. üç zincir çektikten sonra tekrar mil üstü alıyorum. Aynı tığ battının içinden giriş yaptım. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Çünkü köşe kesinlikle gerdirmesin oyalarınızda. Bütün oyaları yaparken köşe kısmına mutlaka sık girişler yapmanız gerekiyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi çok ayarlı oluyor. Çok da dolgun ben sevmiyorum. yedi ayarı iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi üç tane zincir çektim. Diyelim ki hanımlar buradaki zürafanız biraz seyrek olduğunu düşünüyorsunuz. İki zürafa atlamayın. Tek zürafa atlayın. Çok sık battıysanız yine iki tığ batısı atlayabilirsiniz. Bakın ben buradaki tığ batısını çok sık batmamışım. O yüzden bir zürafa atlayacağım. Bir tane zürafa atladım. Bakın. Bir zürafa atladım çünkü köşemin kesinlikle gerdirmesini istemiyorum. Buradan hemen bunu da doldurduktan sonra üst kısmına geçelim hanımlar. Ee, çok az kaldı zaten, onu ben kamera arkasında bitiririm. Buradan ilmeklerimi tamamlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üçüncü tığ battısından bu şekilde giriş yaptım. Ve alt kısmımız bu şekilde ve köşe detayından sizlere de göstermeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir bilgi olmuştur. Mesela bu tarz oyaları yaparken bu püf noktasını kullanabilirsiniz. Kalem oyalarında da birkaç e, hani yerinden bu şekilde sık batarak e, o e, köşe kısmının gerdirmemesini engellemeniz çok daha kolay ve muntazam bir oya elde etmiş olursunuz. Bakın arkadaşlar benim bütün köşe e, oyalarımda köşeler çok muntazamdır. Çünkü ona çok özen gösteririm. Şimdi tabii ki hemen yine örmüş olduğum yerden modelimin ikinci kısmını da sizlere göstermek istiyorum.
Modelimizin ikinci kısmında arkadaşlar örmüş olduğum yerden devam edeceğim. Çünkü gerçekten anlaşılır derecede olduğu için. İpinizi tığınıza sabitlediniz. Şu arada çekmiş olduğum zincir halkasının içinden giriş yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın burada. Bu alt kısmını çok sık yapmayın. Çok sık yaparsanız oyanız kaldırmaz. Bu seyreklik bakın çok iyi. Bu oya çok sık olmayı sevmez. İpimi bu şekilde tığıma sabitledim. üç zincir çektikten sonra diğer aradan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki ilmeğimi tamamladım. üç zincir çekerek bir tane bu şekilde pipirik oluşturuyorum. Bir zincir çektim, bir mil üstü alıyorum. Yine aynı yerden pipirik oluşturacağız. üç tane zincir çektim. Pipirik yaptım. Arada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir çektiğimde böyle pipirikler karışık durmuyor, daha seçkin duruyor. Bir mil üstü aldım, aradan giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Burada pipirik yapıyorum. Burada hanımlar beş tane pipirik yeterli geliyor. beş pipirik yapmanız yeterli. altı tanesi fazla oluyor. Birbirine girmiş duruyor. üç zincir çektim. Bu şekilde pipiriğimizi yapıyoruz. Burası çok kolay. Herkesin hani anlayabileceği tarzda bir model zaten. iki, dört, beş tane pipiriğimiz bu şekilde olmuş. üç zincir çekiyorum ve sıradaki aradan giriş yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Sıradaki aradan giriş yaptım. Şimdi bir tane daha yapalım. Yeterli zaten. üç zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ilmeğimi bu şekilde tamamladım. üç zincir çektim. Burada pipirik yaptım. Bir zincir çekiyorum. Buradan da bu şekilde üç tane zincirimizi çekerek pipiriği oluşturuyoruz ve beş tane pimpiri yapıyoruz. dört olmuş. Bir zincir çekiyorum. Buradan bu şekilde pipirikleri yaptıktan sonra bu pipirik kısmını hızlı yaptım. Çünkü neden? Anlaş, hani çok kişinin bu şeyi tarzı bildiği için çok sizlere tek tek yavaş yavaş anlatarak pimpiri kısmını sıkmak istemedim. üç zincir çektim ve sıradaki bu şekilde aradan giriş yaptım. Bakın hanımlar, şu an modelim ütülü değil. Ütülü olmamasına rağmen ütülü gibi duruyor zaten. Modelim bu şekilde. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur hanımlar. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Sizler de beğenerek umarım yaparsanız çok çok mutlu olurum. Modelimizi hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vurabilirsiniz. Böyle sıralı, naif oya sevenler için çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yakın çekim resimlerini Instagram sayfamdan bakabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Şöyle de bir yakından tutmak istiyorum ki yine ekran resmi almak isteyenler sanki bazen de kamera netlemiyor. Şu an netledi inşallah. Bakın arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Görüşmek üzere inşallah.